Merhaba arkadaşlar. Ben Böy Kurt kanalından Ömer.
Ben de Batuhan.
Bugün sizlerle yeni başlamış olduğumuz seriye, yani Minecraft icatları serimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir hasat sistemimizi... Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Hoş geldiniz diyor ya. <laughs>
Neden?
Abi hoş geldiniz niye diyor?
Demeyeyim mi?
Deme deme. <laughs> Güleceğim güldü ya.
O zaman sen söyle.
Tam 3 2.
Merhaba arkadaşlar, ben Böy Kurt kanalından Ömer.
Ben de Batuhan.
Bugün sizlerle Minecraft icatları ikinci bölümü çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hasat sistemi yapacağız.
Evet.
İlk önce malzemeleri göster istiyorsan Ömer.
Bakın. Göstereyim. Arkadaşlar bunlar videoyu durdurup bakarsınız isterseniz. Bunlar malzemeler.
Söyle istiyorsan isimlerini de.
Şalter, istediğiniz bir odun, ahşap, kapı, yani istediğiniz kapı, istediğiniz işte kapı, kamış, şeker kamışı, kızıltaş, su ve kum.
Kapı olmasa olur aslında. Evet, istiyorsanız hemen yapım gösterelim nasıl bir şey olduğunu.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Şöyle şu düğmeye basıyoruz ve hepsi gidiyor.
Hani anında kırıyor.
Şöyle basıyoruz, hepsi gidiyor.
Sıkıştırıyor ve bu kadar basit oluyor. Yani 2 saat toplamaya gerek kalmıyor. Bir düğme hemen bitiyor her şey.
Evet.
İstiyorsanız yapımına geçelim.
Evet, gel yapımına geçelim.
Bir dakika, ben bunları toplayayım da. Elimde bayağı oluyor yani. Şu anda elimde 58 tane var. Şunu da alayım bir 60 tane oldu yani. Çek şundan geçeyim. Belki de daha almadıklarımız vardır aralarında. Belki Ömer sen aldın mı bunlardan hiç? Hadi gel yapalım.
Neyden?
Yapımına geçelim hadi gel.
Ama ben hazırlayayım.
İlk önce arkadaşlar 3 kare boşluk olarak kum koyuyoruz. Aslında ortaya koymamıza gerek yok çünkü ortaya su koyacağımız için
Su koyacağız.
kum. Hop, bir dakika, aynen, evet.
Şöyle.
Şöyle.
Böyle hazırlıyoruz. Ben bir yandan dışı tarafı yaparken sen de içini yaparsın.
Aynen.
Şöyle arkadaşlar, şuraya kapı koyacağız. Şöyle. Oğlum neden kırdın?
Pardon. Pardon, pardon.
Şöyle. Aa dur. Şunu şöyle koyayım mı?
Şöyle arkasını hazırlıyorum.
Aslında arkadaşlar yapımı kolay ama survival'da biraz zor yani yapılması bence.
Aynen.
Çünkü redstone falan yani yapışkan yani bulmak zor olur. Yapamayız bence yani. Ama yine böyle güzel bir icat oluyor.
Şöyle.
Bir dakika şunu şöyle koyayım. Geç.
Abi ben nasıl koyacağım?
Bunu nasıl koyacağım? Dur.
Şunları kır ya. Bunları sonra koyalım.
Tamam. Yalnız neden böyle oluyor? Ömer iki tane kır hatta.
Ben bu tarafa yapayım, sen karşıya yap.
Olmuyor, yapamıyorum ben. Şuraya yapsana. Tamamdır. Niye onları öyle koyduk hiçbir fikrimiz yok ama. Her neyse tamam, buna şimdi hazır sistem. Sen istiyorsan şey yap, ben de redstone'ları koyayım. Ömer.
Tamam.
Hemen şöyle. Şalter. Tamamdır.
Şöyle şöyle.
Tamamdır. Allah. Gitti bile. <laughs> Sıkıntı olmaz ya zaten. Yine aynısı oldu ama sıkıntı yok yani, gördünüz. Şu ikisi çalışmadı nedense ama herhalde yetmedi oraya kadar.
Koymadım ki oraya bir şey.
O zaman tabii çalışmaz. Burada yaptım. Hop bitti. Bu kadar. Aslında bu kadar basit arkadaşlar yapımı cidden yani.
Evet ya.
Kolay. Bayağı da hasat veriyor. Bir tek siz yani uğraşmanız gerek biraz. Survival'da yapmak istiyorsanız zor. Değil mi?
Aynen.
Survival'da yapanlar için zor. Güzel böyle eğlenceli. Hop yağmur yağdı. Burada çok yağmur yağıyor ya. Tamamdır.
Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geldik.
Bu arada arkadaşlar yukarıdan çıkan i butonuna tıklayarak da önerdiğimiz videoyu izleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Şimdi.
Videomuzun sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.